Evet, Furkan kardeşimle e, Buca'da buluştuk. Çekim yaptık. Ne çektik Furkan, anlat bakalım.
Dragonfly.
<laughs> Dragonfly bir.
<laughs> Dragonfly. Y- yarım kanat. Yarım kanat mıydı?
Yarım kanat, yarı, yarım kanat çekemedik. <laughs> Normal Yusufçuk.
Çekemedik. Normal Yusufçuk, sonra kız böceği siyahlarından.
Kız böceklerinden kaç tür? Siyahı, yeşili, ondan sonra şeffaf yeşil.
Bir de yeşili şeffaf kanatlısı.
Bir de adi tür dediğimiz çok rastlanan türlerden çektik.
Zayıflardan.
<laughs> Ve her zamanki gibi eğer e, başarılı bir çekim olduysa kahvemizi bu sefer Furkan kardeşimle içiyoruz. Buca'da Yıldızlar Köyü'nün e, arkalarında dere kenarı, arkamız dere, dere kenarı. Bura, burada daha önce de çekimler yaptım. Furkan gra- grafiker midir?
Grafiker.
Grafiker. Bakın grafikleri görün. <laughs> Gerçekten çok ilginç şeyler, e, çizim çizimler var.
Böcek inceler gibi. <laughs>
Böcekler de senin işine yarar zaten bu çizimlerde. Şey ilginç geldi bana. Biz e, sohbet ediyoruz yaklaşık bir saattir falan. Hikayeye uygun. Değil mi?
Evet.
Kişinin e, hayat hikayesini dinliyor. İşte ne mesela? Çocukları var, işi şu. Onu dinliyor. Oradan bir hikaye çıkarıyor, bir kompozisyon çıkarıyor, bir figür çıkarıyor. Onu gösteriyor değil mi müşteriye?
Tabii. Önce şemasını gösteriyorum.
Müşteri hmm.
Ondan sonra
şemasını falan gösteriyor. Eğer müşteri e, evet şu tartışıyorlar.
şurasını değiştir, burasını değiştir.
İşte diyorlar ki bu şekilde olsun. Kişiye özel çizimler oluyor. Ve bunu dövme şeklinde o, o kişiye yapıyor. Bana çok ilginç geldi bu. Yani bir nevi sanat diyebiliriz değil mi? Sanat.
Tam sanatçı sayılmam da ufak ufak ufaktan gibi.
Sanat, sanat. Daha yenisin zaten. Şu anda lise son.
Evet.
E, grafikerlik okuyor. Harika bir şey ya. Çok, çok hoşuma gitti bu muhabbet benim. Yani e, özellikle bu tarafı ilginç. Yani şimdi mesela bir dövme yaptırıyorsun koluna. O dövme sadece sende var.
Evet.
Senin hayat hikayenden kesitler taşı.
İsteseler de yapmıyorum zaten başkasına.
Değil mi? Aynısını yapmıyorsun. Müthiş bir şey. Her zaman doğadan değil, bazen insanlardan da bir şeyler öğreniyoruz. Furkan'dan da ben bugün mesela bunu öğrenmiş oldum.
Ben de çok şey öğrendim yine.
Süper oldu. Ya şimdi geç buluştuk Furkan'la. Saat iki, iki buçuk hatta üçe yakındı galiba. O yüzden kısa mesafede gelebileceğimiz en sessiz tatlı su, yeşil, tatlı su varsa yeşil varsa hayat vardır. Ve geldiğimiz gibi zaten direktman dikkatimizi çeken kız böcekleri oldu. Ben geçen seferler sefer çekmiştim. Dört çeşit kız böceği çekmiştim. Çekmiştim. Bu sefer beşinciyi bulduk.
Dragonfly bulduk. Bir de normal Yusufçuk bulduk. Yani yedi, yedi tür tespit ettik. Yakaladık. Yakaladık. E, fakat saldık. Hiçbiri hiçbir zarar görmeden. Zaten hepsi kayıtlarda var. Bu montajdan sonra ortaya çıkacak. Bunu yayınlar, yayınladığımızda, saldığımızda herkes görecek zaten. E, doğadan canlı almaya... Ne oluyor lan? <laughs> Ha, bir de şu var bak cebimde. Ne var dedim. Bir şey, biri kafa atıyor bana. <laughs>
Şey mi o, kafası sıçrayan mı?
Bir şeyler düşüyor bakın. Kafa sıçraması yapan bu böceğin adını şimdi Latince adını hatırlayamadım. Bunun daha önce çekimini yapmıştım. Yine en büyük türünü hemen şu arkada. Tam şurada, tam arkamda. Derenin kıyısında yakalamıştım ama bu desenini sadece fotoğraflardan görmüştüm. Furkan'ın şansına yakaladık. Yerini de biliyoruz. İlginç, ilginç. Teke böceklerinin ee, kesilmiş ağacın delikler var. Kes, e, teke böceklerinin açtığı larvaların delikleri var. Onun içerisine muhtemelen yumurtluyordu. Çünkü şu şekilde girmiş. Yani bunun dişi bir birey olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bir ayrıntı. Bunu da söyleyebiliriz. Evet. Böyle kalsın bakalım. Bunun çekimini yapalım. Burası yakın bana. Gelirim tekrar. Evet Furkan. Var mı bir şey? Anlat bakalım. <laughs> Kamera karşısında olmak nasıl bir şey?
Kamera karşısında oldu olmuyor.
<laughs> Heyecan yapıyor değil mi insan?
Kamera arkasında güzeldi, karşısında çok şey olmuyor.
Karşısında. Ha, şunu söyleyeyim. Furkan, çekimleri Furkan yaptı. Çekimleri Furkan yaptı. Ee, bu akşam ben zaten bunu izleyeceğim. Bir miktar izledik, beğendim. Biraz göbeğimi fazla zoomlamış, ona kızdım. <laughs> Onun dışında e, gayet iyiydi. Gayet iyi. E, ilk aldığında direkt performans gösteren sayılı insanlardan bir tanesi diyebilirim. Acemiliği çabuk attı çünkü daha önce kullanmış. Düğünlerde falan kameramanlık yapmış. Bu profesyonelleri kullanmış. E, zoomlama özelliğini falan biliyor. Ufacık bir göstermele hemen olayı çözdü. Ve benim tahminimden çok çok iyi sonuçlar çıkardı.
Sağ olsun.
Furkan bu konuda <laughs> ilerler gibi geliyor bana. Evet Furkan. Nasıl buldun çevreyi? Nasıl bu Buca'yı biliyor muydun?
Ya ben daha önce hiç böyle bir yere gelmemiştim. Geldiysem de kısa kalmışımdır. Hani güzel geldi.
Ya Buca'yı, Buca'yı biliyor musun, bu bölgeyi falan?
Buca'ya daha önce bir kere geldim sadece.
He.
İşte o da iş için geldim.
Şeye, anladım.
Bu tarafta hiç gelmedim.
Bu taraflar işte köy, köy kesimleri oluyor burası.
Çok aşina değilim.
Yıldızlar Köyü. Aslında mahalle diye geçiyor artık ama hemen şu arkamızda şurada ormanın bu tarafının önünden geçtik bir köy var.
Burada kamp yapmaya kalksam ben mesela abi. Çadır falan kursam. Akşam domuz falan saldırır mı bana?
Domuz saldırmaz durup dururken ya.
Bir sıkıntı olmaz herhalde çadır kursam burada.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Buraya, buraya çadır kurarsın ama burada internetle telefonda çekmiyor. <laughs> Bence telefonu çekti bir yerde kurur. <laughs> Sihir kurbağası yakalamıştı bu içmelerde. Onun çekimlerini falan yap- yap- yapacaktık ama kaçmış. <laughs> Kurbağayı kaçırabilmek de herkesin harcı değildir yani.
Bahçeyi saldım civcivlerin yanına <laughs> beslensin diye.
<laughs> Civcivler yemiştir. <laughs> Neyse buluruz, başka kurbağa da buluruz. Yerini nerede yakaladığını biliyorsun zaten.
Çıkar bak bahçeden büyük ihtimal.
Çıkar çıkar. Bu içmeler tarafında falan zaten bol nemli ortamlar var, oralardan çıkar. Evet. Yine Furkan'la şeyi tartıştık. Bu çevre kirliliği üzerine konuştuk biraz. Furkan'ın dikkatini çekti bu orman içerisindeki yığın yığın çöplerin ne olduğu hakkında. İşte gizli olarak, ben köylüye sordum onu. Gizli olarak dökülüyor dedim. Siz mi döküyorsunuz dedim. Hayır dedi, biz dökmüyoruz. Kim döküyor bilmiyoruz. Gece girip döküyorlar dedi. Buradan eğer bu videomuzu izleyen olursa şunu söylüyorum. Belediyeler bu çöp dökme işine acilen önlem almaları lazım. Ama önlem olarak şunu demiyorum. Yasak getirme şeklinde değil. Değil mi? Adam zaten yasağı göze alıyor. Buraya şu anda çöp dökmesi zaten cezai işlem gerektirir. Ama tabii ki yani belediye mesela sen evde mutfağını kırdırdın.
Teşvik olarak mı?
Tamam, veya evde bir duvar e, yapılıyor çünkü tadilat yapıyorsun, kırıyorsun, döküyorsun, çuvalladın. Orada belediyenin devreye girip hiçbir ücret almadan, hiçbir ücret almadan e, bunlardan tamam bu çöpünü alıp götürmesi lazım. Bakın bu çok çok önemli. Şunu öğrendim ben, koyunlar geliyor şimdi. Şunu e, duydum, şok oldum şahsen. Tamam mı? Çöp, e, çöpü, çöp dökülen yeri işleten varmış. Bir, birine özelleştirme yapılmış. Çöp döken adam, adama gidiyorsun, parayı ödüyorsun, çöpünü döküyorsun. Olmaz, kimse getirmez. Her taraf orman işte. Ormanın içine. Yani ben şaşırıyorum. Şuraya nasıl girmiş? Yani kamyonla buraya nasıl girmiş? Bir kamyon e, moloz dökmüşler buraya.
Ya hiç mi iş acımadı yani dökerken? Hiç mi vicdan yapmadı?
Yani buraya vicdan vicdan adamdan para alıyor. Adam e, yani bakın geçenlerde benim evin bahçesindeki kırık dökük bir şeyler vardı. Onları e, vereyim dedim şeye, bir nakliyeciye. Tamam mı? Alsın götürsün çö çöpe atsın diye. E, iki yüz lira para istedi bana. Neden dedim, daha senin bana vermen gerekir dedim. Burada bir sürü para edecek demir var, bilmem ne var falan.
Dökme yerine para veriyoruz dedi. yüz yüz elli mi dedi, kaç dedi bilmiyorum. Bir de adam beğenmedi çöpü de almıyor dedi. Bakın muhabbete bak ya, böyle saçma sapan bir şey olmaz. Evet, arkadan koyunlar gözüküyor mu bilmiyorum. Koyunlar geliyor. Köylü vatandaş akşam serinde koyunları ge-
Bunlar nasıl kaçmıyor abi ya?
alışıyorlar birbirine. Koyun zaten sürü halinde dolaşır. Koyunları e, tabii bir tanesi atlar, arkadan atlar hepsi.
Koyun psikolojisi demek ki oradan geliyor.
Şöyle e, sıcakta çıkaramazsın. Koyunu serinde çıkaracaksın. İşte tam hava bak. Beş buçuk. Serinlemeye başladı hava. Koyunlarını bütün gece otlatabilir. Evet. Harika bir yer yani. Böyle bu şekilde bir şeyimiz oldu. E Furkan? <laughs> Takıldık. Oh, sinek yedi. Tamam, kapatalım, yeter herhalde. Hı.